Siz Selahattin Demirtaş'ın üslubundan Müslümanlığı anlaşılıyor demiştiniz. Bugün Selahattin Demirtaş Allah'a inanıyorum dediğim için benim solculuğumu sorgulamasınlar dedi. Ve dine bakışıyla ilgili şöyle bir açıklama yaptı. Kusura bakmasınlar, solculukla dinsizliği eşit tutan kafadan bu ülkede bir şey çıkmaz. Memleket ne çektiyse onlardan çekti. Türkiye toplumu ile solun buluşamamasının en büyük nedeni bu İslam düşmanlığıdır. Mesela bir sosyalist rahatlıkla Hristiyan olabiliyor, sorun olmuyor. Ama Müslüman olunca solculuğu sorgulanır hale geliyor. Allah'a inanıyorum deyince solculuğu sorgulanıyor. Kusura bakmasınlar, bu kadar ucuz solculuğa prim verecek halimiz yok. Ben inanan bir Müslümanım. Sosyal devlet ilkesini ve solcu politikaları savundum hep. Benim dedem ünlü bir din alimidir. O bizi yetiştirdi. Annem beş vakit namaz kılar, eşim beş vakit namaz kılar. Dindar bir ailede büyüdüm ama solcuyum. İnsanlara bu nedenle tuhaf geliyor, anlamakta zorlanıyorum gerçekten. Benim inancımı, dindarlığımı meydanlarda yuhalatanlara karşı tepki koymak yerine bazı kendine solcu diyenler benim inancımı sorgulamaya kalkıyorlar.
Ya Selahattin Demirtaş'ın dindarlığına ben kefilim, açık açık böyle herkes görüyor yani, o konuda bir tereddüt yok. Ama Selahattin Demirtaş gibi kaç kişi çıkar? Yani sorun o yani. Belli elinden yüzünden dürüst hakikaten, temiz yüzündeki ifade. Ama o gitse yerine kim gelir yani? Bayağı karanlık tipler de var yani, eşkali bozuk falan, at hırsız gibi adamlar var. Kimin ne yapacağı belli değil ki. Yani onun temizliğine, dürüstlüğüne inanıyorum. Ama Türkiye'nin bölünme tehlikesine karşı son derece lakayt.